Elhamdülillah Allah bize bu nimetleri verdi. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kerimesi kızı Fatıma Zehra annemizin yanına giriyor, o evine giriyor. Girerken bakıyor ki kızına, kainat sultanının kerimesi kızı evinde. Ev işiyle meşgul. Bunu niye anlatıyorum? Hanımlarla alakası olan. Yani bu bilgileri burada anlatılan şeyler arkadaş illa hani şu anda internet, face diyorlar, paylaşım yapın da siz de tebliğ olsun diye anlatma babında etrafa yayın bunu ama doğru birinci ağızdan çok abartaraktan değil, olduğu gibi anlatın. Biraz millet edebiyatı seviyor. Tam girecek bakıyor ki elinde kocasının, efendisinin, Hazreti Ali Efendimiz ya, kocasının elbisesinin söküğünü dikiyor. Dikiş yapıyor elinde. Beşikte Hazreti Hasan Efendimiz yatıyor. Ayağının ucuyla ipini bağlamış, onu da beşiği de sallıyor bir yandan. Dil de boş durmuyor, bir yandan da KURAN okuyor. Kim? Fatıma annemiz. Kainatın sultanının kerimesi kızı. O zor da olsa ayağa kalkmıyor. Otur kızım otur diyor Efendimiz Aleyhisselam. Yok baba, babası olduğu için ayağa kalkacak, hürmet edecek de. Şimdi o hürmet tazim kalmadı. Lise kitaplarında vardı, Arapça kitaplarında da vardı. Muallim, öğretmen okulda yani medresede derse girerken talebe hürmeten, tedib, edep için kalktı ayağa, hürmet etti. Şimdi o kalmadı. Kalkıyor. Efendimiz ısrar bir şey otur diyor. Ne otur? Neyse kalkıyor, oturuyor. Niye kalkıyorsun diyor. Baba niye sana kalkmayayım diye bunu söyleyince sen kalkınca odada melekler vardı. Melekler kenara kaçtılar. Yani sen şey olmayasın diye. Anlatacağım. Nasıl baba diyor. Fatıma annemiz. Bunu hanımlara anlatacaksınız. Şimdi bazen dank etmiyor da bu akşam tekrar jeton düşmeden dank etleri. Hani anlatmıştım. Fatih Sultan Muhammed Han 21 yaşında İstanbul'u fethetti. Çağ açıp çağ kapattı. Dediler Esma Hatun'a, sen dedi bu çocuğa ne içirdin? Hangi iksiri verdin? Ne şurubu yaptın? Hangi karışımı kullandın? Nereden ne eczane, hangi markette ne kullandın? Hangi süpermarketten alışveriş yaptın? Ha, soracaklar. Ne sordular? Ne verdin sen buna? Ben dedi Fatih'i bir kere abdestsiz emzirmedim dedi. Dedik bu Esma Hatun hani Fatih Muhammed Han'ın anası hangi üniversite bitirmiş? Cevap vermemiştiniz. Oxford mu? Harvard mı? Boğaziçi mi? ODTÜ mü? Yoksa medrese eğitimi. Fatıma annemiz de şaşırıyor. Nasıl ya Resulallah anlatır mısın diyor. Sen diyor bir hanım Kendi gönül rızasıyla, gönlünden. Bir hanım niçin evlenir? Kocasına itaat etmek için. Hayatım yaşayayım diye değil. Evde koca amirse, efendiyse, müdürse, tamam mı? Kocasının gönül rızasıyla bir işini görürse, gönül, cani gönül rızası içeriden gelecek. Benim de maaşım var, sana bakacak halim mi var? Bugün yemek yapmadım, dışarıdan yedim. Bugün maaş, yemek benden. Yani Alman usulü herkes kendisi ödesin. Öyle şu an piyasa. Bir hanım gönül rızasıyla kocasının işini görüyor, elbisesini dikiyor. Allah rızası ne var bunda? Niye? O temiz olacak ki dışarıda eve laf gelmesin. Yapması melekler buna gıpta etti, hayretle geldiler, sana taaccüp ettiler. Bir. İkincisi, bir anne çocuğunu emzirmesi, şefkatle, sevgiyle, muhabbetle eğitmesi, melekler de buna gıpta etti. Hayretle bakıyorlar sana. Görmüyor Fatıma annemiz ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bildiriyor. Üç, ve dili de boş durmuyor. Dili boş durmuyor, Kur'an okuyor o arada. Hani bir de hanımların noksanlığı, nakısı, adet, hayız halinden dolayı o haldeyken okuyaması yasak, onun haricindeyken. O yüzden senin yaptığın bu ibadetlere meleklere gıpta ediyor diyor. Bunu hanımlara söyleyin. Şimdi bunu duyan hanımlar dışarıda gezerler mi? Gezmezler. Ne işi var dışarıda? Dışarıda haram dolu. Oturur ibadeti. Ümmü Hocam özellikle söyledi. Bir hanımın camiye gitmesinden daha eftaldir, daha sevaptır evde oturup zikretmesi, ibadet etmesi dedi. Hanımın evinde kendine ait bir yeri olacak. Orada belli yer namazını kılacak. Hatta demiştik, çocuklar anne tam namaz kılmasa, özür hali olsa bile ne yapacak? Seccade oturacak. Ha, annem namaz kıl, tesbih çekiyor. Halbuki o anın onun namaz kılması yasak. Haram. Ama tesbih çekiyor. Namazı bitir tesbih çekiyor diyerekten onun hakkında söz etmesin. Annem namaz kılma demesin diye bu şekilde yapması gerekir. Ya. Bunu duyan hanımlar dışarıda ne işi var? Evet.